Merhaba arkadaşlar, ben Şerif. Bugün sizlerle bu videoda Parkour Craft oynayacağız. Çok uzun bir parkurumuz var. Bunlardan oynayacağız. Şimdi buraları bir okuyalım. Burada chest var. Aa, bunları al diyor. Alalım. Tamam. Bu chest'te ne var? Hiçbir şey. Şimdi gel baba. Gel buraya. Alo. Ne diyor? İki no ses. Burada bir kapı varmış ama nerede? Böyle bir şey yok. Aa, park. Kapı burada. Kapı burada. Şimdi burada bir chest var. Gir. Oo. Şunlardan alalım. Şunlar. Gel şu chest'teki 64'lüyü elmayı da sen al. Aldın mı? Tek o 64'lüyü al. Onları alma, tamam. Şimdi bu aynen buraya geçmemiz lazım. Hop. Şöyle. Yemek yememiz lazım biraz. Tamam. Şöyle. Şöyle. Şöyle, tamam. Burayı tamamladık. Şimdi burada ne diyor? Sen git orayı kontrol et. Ben de şu üstte çıkayım. Bir şeyler buluruz belki. Aa, burada bir chest var. Hop. Ne varmış? Oo, iyi, domuz eti varmış. 29 tane. Şimdi şunları bir başka da bir şey yok. Tamam, gel. Gidelim. Burada bir chest daha var. Hiçbir şey yok burada. Burada ne var? Aa, şuraya kapatmamız lazım. Ha. Evet, asıl parkurumuza geldik. Şimdi buradan gidelim böyle. Hop, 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 hop. Kolaymış ya. Ama gittikçe zorlaşacak. Yani demeyin. Hop. Biraz zorlaşmaya başladı mı ne? Evet, buraları açacağız. Düştüğümüzde falan buradan geri çıkarız. Evet. Çık önümden. Karlı bölümümüze geldik.
Şöyle. He, düştü. Dur orayı ben açayım. Hatta açık. Hop. İlerideki arkadaşlar şeyde çok fena bir zorlaşacak. O yüzden oralara blok koyacağım. Zorundayım. Yani bu çok uzun bir parkur. O yüzden. Evet, işte zorlayacağımız bölüm yine geldi. Şöyle. Sonra aramızda ne? Buradan geçmek imkansız ya. Ya ben buradan çıkmalıyım şöyle. Nereden? Nerede? Aynen bu tarafta. Burası zaten kolaydı. Kolay idi. Yine aynen buraya bundan koymak lazım. Hop. Buraya geçemeyiz. Tamam. Şimdi burayı da geçemeyiz. Çok zorlaştırmışlar. Hop. Bak ya, aramızda neredeyse 4-5 blok var. Adamlar nasıl yapmış? Burayı da kıralım. Hop. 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 Tamam, buraya geldik, iyi. Burayı kapağı da zaten açıkmış. Bu da burada yöntem yapıyor. Açmayın la. Hadi hadi gel. Açmıyor. Hadi hadi açar. Acıdım. Aa, burası kolaymış. Tamam. Ups. Aa, düştüm. Düştüm, düştüm, düştüm. Hemen buradan gidelim.
Hazırlayana helal olsun. Çok güzel bir parkur yapmış. Aa, orada bir geçit var. Şöyle. Şundan yiyelim az. Şimdi geçite girmemem. Oğlum. Dur. Çık bir. Tamam, buradaki geçit var. Şunun. Aa, arkasında bir yer var. Neymiş burada, bunlar var. Ne? Burada hiçbir şey yok. Ne diyor burada? Thank you. Aa, portalın içine girmemiz lazımmış. Gir. Port. Tamam. Şimdi buraya geldik. Hadi. Çok. Aa, burada devam ediyor aynen. Ne diyor? Buraya basmamız lazımmış. Da. Checkpoint diyor. Buradan inecek mi? İndik. Buradan gidelim geri. Aa, burada aynen buldum. Nasıl akıllı? Bak buradan neresi? Bak ateş direnci verdi buradan. Şimdi geri dön, geri döneceğiz. Buradan inmemiz lazım. Aynen, ateş direncimiz olduğu için şu karşıya gitmemiz lazım. 3 dakika içinde gidebilir miyiz ya? Hadi bakalım. Gidelim. Bu arada arkadaşlar, bunun gibi videolar istiyorsanız artı birleyin.
Yoruma yazın. Görüşlerinizi falan. Buradan üstte gidecek. Tamam. Yalnız burada şey yok. Geri dön, geri dön, geri dön. Bu iki de orada ya adamlar nasıl yaptıymış ya. Oradaki yeri kırmışlar. Şey attılar. Zorlaştırmışlar. Geri dön. Kaç dakika? 2 dakika. Volkanlarda yüzerim. Etraftaki hayaletler mi? Nerede? Geldik. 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 Çık çık çık. Yarış yapacağız arkadaşımla. Bakalım en iyi kim gidecek. Bu da atsın bir tane daha. Hop. O da atsın. Hop. Adamlara helal olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Diyemiyorum. Oh. Bundan sonra arkadaşlar çok tehlikeli ya. Ölmememiz lazım. Çünkü bir daha çıkamayız. O yüzden şeyimizi alıp gidelim. Tamam. Aa, düşme. Burası açık. Aa. Şöyle hop. Hop. Karanlık ya, göremiyorum ki. Hop hop, düşmemem lazım sakin. Şunlar şöyle. Şuradan şöyle. Şimdi buraya geçelim. Ne bekliyor? Şöyle. Buradan geldim ben. Aynen. Buradan geri döneceğiz. Hop. Oh, düştüm ya.
Niye düştü ya bu? İşte dedim biraz. Hele bir ki ortalarda düşseydik ya. Hop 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 hop. Hop şöyle. Devam edelim. Gitmiyor. Burayı kırmak lazım. Dur önüme geçme, önüme geçme, arkamda kal. Dur şunu kırayım. Sakın geçme. Tamam, bunu da buraya geçtim. Oradan bir blok kır. Ya ben bundan yemem lazım ya. Bir kazanak. Ne, kim atıyor ya o topları? Şöyle oyun gittikçe zorlaşıyor. Şöyle. Bak ya bu da taktik yapıyor. Hadi açalım bir kere. Açılmıyor burası. Açılmıyor. Mecbur orayı kıracaksın. Şimdi buradan aynen buraya. O gittikçe çok zorlaştı ya. Farklı bir iksir atmıyor mu ya bu? Sakın düşme. Tamam. Hop. Şunları biz alalım ya. <laughs> Evet. Hop. Şuradan nereye gideceğiz? Oo düştüm. Düştüm.
İşte. De. Ya ben burayı anlamadım ya. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. O geçidi geçemedik. Çok zordu. Bu portal Parkour Craft'ın ikisini istiyorsanız +1 leyin dediğim gibi yorumlarda bakacağım. Diğer videoda görüşmek üzere. Diğer videoda bunun o diğer video diğer geçitlisini çekeceğim. Evet, %100 onu çekeceğim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bye bye.